Asker ve şair. Galiçya'da siperinde uyuyan bu nefere dikkatle bak ey şair. Şair odur, senin yazın hep nesir. Uyuyan sen, odur sezen ve duyan. Şair odur, çünkü onun kalemi uyurken de düşmez asla elinden. Kalbindeki bütün zevki, elemi, ilham ana vatanından, ilinden. Vatanını unutamaz hiç kalbi. Uyusa da cenksiz kalmaz rüyası. Bebeğiyle yatan küçük kız gibi hep göğsünde durur nazlı bombası. O belki de biraz sonra vatanın selameti için şehit olacak. Onun kazandığı adsız bir şanın gölgesiyle tarihimiz dolacak. O orada senin için kanını seve seve döker iken ey şair, sen ne için ona birkaç anını vakfederek yazmıyorsun bir şiir? O senin için hayatını verirken, üşenirsin ona destan yazmaya. Haktır almak kalemini elinden ve git demek ona mezar kazmaya.